Yahşi Bey'i önden yolladı. Yahşi Bey, Kuzeydoğu Bulgaristan için önemli bir merkez olan Şumlu'yu ele geçirdi. Ali Paşa da Dobruca Prensi'nin üzerine yürüyüp yağmalar yaptıktan sonra Şumlu'ya geldi. O sırada Silistre'de olan Kral Şişman korkudan ne yapacağını bilemedi. Sultan Murat da Ali Paşa'nın ardından Yanbolu'ya varmıştı. Aman dileyip Silistre'yi teslim edeceğini söyledi. Osmanlı askerleri kaleyi teslim almaya gelince de bundan vazgeçti. Sırpların yardıma geleceği haberini duymuştu çünkü. Bunun üzerine Sultan, Ali Paşa'ya Bulgar kalelerini bir bir düşürmesini emretti. Kendisi ise asıl sefer için Filibe'ye geçti. Bulgar kralı önce Tırnova'ya, sonra Niğbolu'ya kaçtı. Paşa onu takip etti. Kadim Bulgar başkenti Tırnova'yı ve Orta Bulgaristan'ın önemli kalelerini aldı. Bulgarları savaşamayacak hale getirdi. Yaptıklarından pişman olan İvan Şişman, sultanın huzuruna çıkıp ağlayarak af diledi. Sultan Murat canını bağışlayıp mallarını da geri teslim etti. Şişman dersini almıştı.